Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden yani kırk yedinci bölüm sonunu yorumları alalım arkadaşlar. Bölümü beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bölüm sonu beklediğiniz gibi duygusal bir sahne oldu mu arkadaşlar? Yarın sizler için spoiler bilgileri paylaşacağım. Birkaç dakika dizimizin kamera arkası görüntülerini paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden harika yeni kamera arkası görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.